Efendim Ekol TV ortaya çıkardı ve Türkiye ilk kez Ekol TV'den duydu. Özel bir bakım evinde açlıktan ölen Hüseyin'in dramı hepimizin kanını dondurdu. Fikri takip yapan ekiplerimiz de dosyanın peşini bırakmadı. O bakım eviyle ilgili başka korkunç bir iddiaya daha ulaştı. Mağdur bu kez Bahar, otizmli, epilepsi hastası ve işitme engelli. Yatağa bağlandığı ve çırpındığı görüntüler adeta bir korku filminden alınmış gibi ama kendisi büyük bir dram yaşıyor. Çaresizce çığlık attığı anlarsa yürekleri sızlattı. O drama Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da kayıtsız kalmadı. Ekol TV'ye konuşan Bahar'ın ailesi ve yaşadıkları ekranlarınızda.
Kafasını vurdu.
Duyamaz, konuşamaz.
Vicdanın olduğunu düşünmüyorum.
Sanki korku filminden alınmış sahneler gibi. 6 yaşındaki bir kızın elleri ayakları bağlı, sesi kesilmeye çalışılıyor. Açlıktan iskelete dönmüş başka bir çocuk yara bere içinde inliyor. O tesisin tabelasında bakım evi yazıyor. Ancak içeriden gelen görüntüler korku evlerini aratmıyor.
Otizmli Hüseyin'in ölümüyle ilgili ihmal şüphelerini gündeme getirdiğimiz o bakım evinden skandal görüntüler ortaya çıktı. Bir hasta çocuğa müdahale esnasında çekilen o görüntüler kan dondurdu.
Türkiye daha İstanbul'un orta yerinde açlıktan ölen Hüseyin'in şokunu atlatamadı.
Çocuğun yüzünde, gözünde, hatta kafasında çok ciddi izler var. Yaralar var.
Üstüne bir de ailesinin üzerine titrediği Bahar'a yapılanlar ortaya çıktı.
Elleri bağlı, bu eli bağlı, ayakları bağlı, çığlık atıyordu. Gördüm yani şok oldum gerçekten dayanamadım. Bir anne için çok zor.
İstanbul'un orta yerinde korku evlerini aratmayan görüntülerin kaydedildiği o tesisi Ekol TV gündeme getirdi. Bakanlık harekete geçti. Görüntülerin araştırılması için müfettiş görevlendirildi. Savcılığa da suç duyurusunda bulunuldu. Ancak ateş en çok düştüğü yeri yakıyor. Otizmli, epilepsi hastası ve işitme engelli kızları Bahar'a layık görülen muameleye ailesi inanamıyor.
Bahar'ın bağlanmadığı söylenilmişti öncesinde bize. Ama aslında iki elinin ve iki ayağının bağlandığını gördük. Hem de çok sıkı bir şekilde. O da yetmezmiş gibi çalışan birinin Bahar'ın ağzına, boğazına baskı yaptığını gördük.
Skandal saklanamayacak boyutlara geldi. Bakım evinin yetkilileri sessizliğini bozdu. Müdür kendisini çalışmıyordum diyerek savundu.
Sen dün bana dedin ki Bahar bağlanmamış hiçbir şekilde.
İşte ben videoyu görmemiştim abla. Ben sadece videonun çekildiğini duydum.
Ama peki orada sorunu <laughs> sensin. Sen yani Bilmiyor musun yani o okulda ne dönüyor?
Çalışmıyordum.
Aslında aile uzun süredir şüpheleniyordu ama tıpkı Hüseyin vakasında olduğu gibi onlara da bahaneler uyduruldu.
Kolunda böyle kelepçe izine benzer bir yanık. Tabii tepkilerimizi dile getirdiğimizde Bahar'ın bir lastik tokayla o hale getirdiğini söylediler.
İşin peşini bırakmadılar ama aldıkları yanıt beğenmiyorsanız gidin oldu.
Beğenmiyorsanız bir kurumdan bahsetti, oraya götürebilirsiniz. Bahar dışında 90 Bahar daha var. Öncelikle kurumun denetlenmesini, suçluların tespit edilip en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyorum. Çocukların da bir şekilde oradan kurtulmasını istiyorum.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iddiaların ortasındaki bakım evini mercek altına aldı. Yetkililerse iddiaları yalanlıyor. Ancak Ekol TV'nin tüm ısrarlarına rağmen kameraların karşısına çıkmamakta kararlılar.
Bakın Ekol TV'nin tüm ısrarlarına rağmen yetkililer karşımıza çıkamıyor, karşınıza çıkamıyor. Neden? Korkunç bu görüntüler. Bir korku filmi gibi. Bizler gazeteciler olarak, Ekol TV olarak ekranlara getirdiğimiz bu özel bakım evi skandalıyla evet belki bir farkındalık yaratmaya çalıştık. Bakanlık da harekete geçti. Hak edenler elbette cezalandırılacaktır, gerekenler yapılacaktır. Ancak İstanbul'un göbeğinde, ortasında bir çocuk açlıktan ölür mü? Bir diğeri işkenceye varan uygulamalara maruz kalabilir mi? Aynı merkezden bahsediyorum ve daha kim bilir kaçı. Kim bilir kaçı ortaya çıkarmasak belki bu da devam edecekti. Şu anda bile belki buna benzer eziyetler devam ediyor bu böyle merkezlerde. Bu nasıl mümkün olabiliyor? Bunu nasıl yapabiliyor? Hangi vicdana sığıyor? Gerçekten anlamak mümkün değil. Bakın biz çocuklarımızı bu tip kurumlara, bunlar bir de özel çocuklarımız, engelli çocuklarımız. Canlar gidiyor. Hüseyin örneğinde olduğu gibi çırpına çırpına, açlıktan öle öle gidiyor bu özel çocuklarımız. Ve ben de bir anneyim. Çocuğumun eline batan bir kıymık bile benim yüreğimi kaynatıyor. Kaldı ki bu görüntüler, hiçbir anne evladını bu şekilde görmemeli. Üzerine para vererek özel bir eğitime, ilgiye tabi olsun diye gönderdiği bu okullarda böyle bir muamele gerçekten anlaşılır gibi değil. Adı bakım evi, içi ise korku evi. İşte bu tesislere artık bir neşter atılması gerekiyor. Daha fazla yüreğin yanmaması için biz de Ekol TV olarak bu konunun sonuna kadar takipçisi olacağız efendim. Buradan da bu sözü sizlere vermiş olalım.